Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Bu videomu sabah çekiyorum. <clears throat> Bugün maalesef taburcu olacaktık. Maalesef <clears throat> taburcu yine olamadık. Çünkü kan oranlarında bazı yükseklikler oluyor. O yüzden bugün de taburcu olmadık. Samoş gelecekti. Samoş'u da aradım. Dedim gelmenize gerek yok. Biz dedim bugün dedim taburcu olamıyoruz. Bir daha dedim buraya dedim yorulma gülüm dedim. O da abi dedi istersen de hemen geleyim dedi. Dedim yok dedim gelmene gerek yok. Çünkü buraya bir kişiden fazla almıyorlar. Ziyaret saat harici. Hastanın yanında iki kişi duramıyor. Ha şöyle durabilir. Ağır olur. Yürüyemez. Edemediği zaman yanına yardımcı olarak bir de rekabetçi alıyorlar. O yüzden <clears throat> normal hastaların yanında bir kişiden fazla almıyorlar. Ben de o yüzden Semuş'a dedim böyle böyle dedim. Gelmenize gerek yok. Taburcu olacağımız zaman ben sizleri ararım dedim. Ona göre dedim hareket edersin gülüm dedim. O, tamam abi dedi de. O yüzden işte devam ediyor süreç. Ümit Allah'tan kesilmez. Biz her zaman Allah'ımıza güveniyoruz. Dualarınızı ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Yani sürecimiz devam ediyor değerli ablalarım. Az bir dün akşam çabası vardı. Evet. Baya bir şey atlattık. Onun için bugün de işte doktorla görüştüm. Doktor dedi böyle böyle abi dedi. Dedim, tahlil yapmışlardı. Onların sonucunu sordum. Dedi az bir böbreklerde de bir tetikleme olmuş dedi. Bunu dedi şimdi dedi, böbreklerle alakalı bir tedavi uygulayacağız dedi. O yüzden bize bugün taburcu etmediler. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sizlerin dedim bilgisi olsun dedim. Tabii ki siz Sunay'ı daha çok seviyorsunuz bizden. O yüzden sizleri habersiz bırakmayacağım. Hatta taburcu olacağız dedim. Gülsüm Hanım'ı aramıştım. Dedim hanım dedim Sunay'ın evine git de dedim. Evinin bize bir temizliğini yapın demiştim. Ama onlar da gitmişler sağ olsunlar. El birliğiyle Sunay'ımın evini temizlemişler. Ama işte maalesef bugün taburcu alamadık. Ama olsun. Yeter ki o düzelsin. Onun sağlığı yerine gelsin. Her zaman diyoruz ki ümit Allah'tan kesilmez. Her şey Cenab-ı Allah'ın takdiri.
Nasıl anlatayım ki daha ya? Vallahi. Dün akşam bayağı bir şeyli geçtik. Stresli geçti. Gerçekten saat kaç idi ben? Vallahi saat 2'de mi yattım gibi geldi. Tabii saat 2'ydi. Ama yine de uyuyamadım. Hep kulağımındaydı. Gözümündeydi. Gerçekten hemşireler falan geliyorlar. Allah razı olsunlar. Ama bir tane hemşiremiz var. Çok iyi, mükemmel bir insan. Gerçekten çok güzel ilgileniyor. Allah hepsinden razı olsun. İşte süreç böyle devam ediyor değerli ablalarım ya. Ne yapalım? Yani vallahi şurada anlatacak hiçbir şey bulamıyorum şu anda. İnanın ki bak. Evet, arayan ablalarımız var. Arayan kardeşlerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yani insanlar gerçekten çok büyük ama hiç de boş yer yok. Her taraf zıplım zıplım. Çünkü Ankara'da yaşayanlar çok iyi bilir burayı. Gerçekten apartmandan konuşmuyorum. <clears throat> Allah herkese acil şifalar versin. Bütün hastalarımıza. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yani işte değerli ablalarım, süreç böyle devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben her zaman da diyorum. Her zaman da söylüyorum. Cenab-ı Allah insan doğru yoldan şaşırmasın. İnanın ki hastane köşelerinde durmak gerçekten çok zor. Bunu yaşayanlar daha iyi bilir. Yaşamayanlar da böyle konuşuyor, ediyor. Sıkıntı değil. Ben fotoğraftan başka kafama bir şey takmıyorum. Herkes yazıyor, çiziyor. Sıkıntı değil. Tabii ki klavyeler yazıyor. Ben her zaman diyorum. Ben her zaman buradayım. Bana özelden ulaşın. Eğer beni eleştirecekseniz diyorum. Çıkıp da klavyenin karşısına geçip de böyle tuşlara basaraktan yazmak değil. Gerçekten ben kardeşimle uğraşıyorum burada. Ama bazıları da böyle ortalığı germeye uğraşıyor. Ama yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben çünkü burada böyle bir yorumlar gördüğüm zaman gerçekten üzülüyorum. Ben burada kardeşimle mücadele ediyorum. Kardeşim bir an önce iyileşmesini bekliyorum. Ama bazı insanlar, kendini bilmeyenler, gerçekten yakıştıramıyorum bunlara. Yazıklar olsun diyorum. Allah'a havale ediyorum.
Şu süreci bir atlatalım Allah'ın izniyle. Gerçekten yani zor. Zor bir süreç. Çünkü doktorlar evet tabii ki Semuş zaten açıklamasını yapmış herhalde. Yapabileceğimiz bir şey yok dediler daha doktorlar. Yine de biz ümidimizi kesmiyoruz Allah'tan. Şifayı veren de Cenab-ı Allah. Canı veren de Cenab-ı Allah. Alan da Allah. <clears throat> Elbet tabii ki hepimiz aynen bu yoldan geçeceğiz. Geçmeyeceğiz diye bir şey yok. Ama işte buraya çıkıp da bu yazanlar var ya, gerçekten Yüce Allah'ıma havale ediyorum. İşte değerli ablalarım ya, gerçekten konuşuyorum ama ben şu anda mesela tabii ki duygulanıyorum. Ben sizlerin yorumlarını falan okuyorum. Gerçekten böyle güzel yorumlar yazdığınız zaman gerçekten hele hele Sunay için dua ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Ben duygulanıyorum. Bazı oluyor ki yorumlarınızı bile okuyamıyorum yani. Gerçekten okuyamıyorum yani. Şu hastanede yatmak kadar zor bir şey yok. Yani çalışsam ben bu kadar yorulmazdım. Ama yorgun değilim. Şükürler olsun ayaktayım. Sağlığım, sıhhatim yerimde. <clears throat> Gerçekten şu Sunay'ımız bir iyileşseydi. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yine de dualarınızı eksik etmeyin. Bol bol dua edin. Tabii ki dua güzel bir şey. Çok arayanlarımız var, çok. İnanın ki Sunay'ın rehberini bir görseniz var ya. Buradan bazı ablalarımız falan arıyor, ediyor. Cevap veremiyorum. Hatta benim telefonum, kendi telefonum bile telefonuma dahil cevap veremediğim günler oluyor. <coughs> O konuda da kusurumuza bakmayın. Yoğun oluyorum. O şekilde telefonlarınıza bakamadı, edemedi diye bize gönül koymayın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. İnanın ki bak zor oluyor şurada. Ben bu yana gidiyorum, bu yana gidiyorum. Mücadele ediyorum. Evet, tabii ki hemşireler tabii yardımcı oluyorlar. Olmuyor demiyorum. Ama biz şey olaraktan, moral olaraktan daha çok yoruluyoruz. Onun için diyorum değerli ablalarım, yoruluyorum, ediyoruz diyorum ama ben yine ayaktayım yani, dimdik duruyorum. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah bu süreci de atlatacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Sizleri habersiz bırakmamak için böyle kısa bir video yapayım dedim. Kusurumuza da bakmayın. Çok ablalarımıza cevap veremiyoruz. Kardeşlerimize cevap veremiyoruz. O yüzden haklarınızı da helal edin. Sunayım adıma da çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Bunu da bilmiş olun. Ve gerçi ben hep söylüyorum. Şu şu kişi aradı, şunun filancının selam var, bunun filancının selam var diyorum. O yüzden bu konuda da tereddütte kalmayın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bol bol dua edelim. Ve gerçekten Ankara'nın insanları burada bizi yalnız bırakmadı. Allah onlardan bin kere razı olsun da. Keşke bu süreci ben Tekirdağ'da devam ettirseydim. İnanın ki bak Tekirdağ'da var şehir hastanesi. Keşke orada devam ettirseydim. Akşamcaları köylülere gelirdi. Akrabalarımız gelirlerdi. Ona hem moral olurdu. Ama burada sadece bir Ankara halkı ablalarımız var. Onlar gelip gidiyorlar ama onlar da ziyaret saatlerinde pek fazla şey yapamıyor. Denk getiremedikleri için onlar da bazı görmek isteyenlerimiz var. Ama olsun. Tekirdağ'da olsaydı ama daha çok moralli olurdu gerçekten. Ama bir gelmiş bulundum ben buraya. Gerçekten <clears throat> gelmeseydim daha iyiymiş. Uyduk. Olsun, sağlık olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bol bol dua edin.